Aa. Senin ne işin var burada?
Temizlik yapıyorum. Jülide Hanım çağırdı.
İşte Jülide'nin aklını yitirdiği buradan belli. Eğer eski Jülide olsaydı senin gibi bir yılanı evin yakınına bile sokmazdı.
Ya sabır, ya sabır. Neyse, dua edelim de kadın bir an önce iyileşsin, her şeyi hatırlasın.
Ay anne boş ver. Uğraşma şu avamla. Sen de anneme laf yetiştireceğini şu gelinliği al da yukarı çıkar.
Hadi.
Sonra da gel koltukları çek. Anne baksana bir. Nikah masasını buraya kurduralım diyorum ben. Bence çok güzel olur.
Olur yavrum, sen nasıl istersen öyle olsun.
Aa. Sen niye hala buradasın ya? Sana gelinliği yukarıya çıkar dedim. Ne bakıyorsun bön bön?
Ne oluyor? Ne bağırışıyorsunuz?
Bana bak, haddini bil. Benim kızıma böyle bağıramazsın.
Hediye Hanım, bu kız size neden bağırıyor?
Bu kız mı? Jülide teyzeciğim, sen neden böyle yapıyorsun? Bak ben çok üzülüyorum. Bu kadınla kızı seni bana karşı dolduruyorlar mı yoksa?
Açıkçası evimizde seninle ilgili hiç konuşulmuyor.
Yok yok. Bir oyun var bunda, hissediyorum ben. Sen bana biraz kızgın gibisin. Ama keşke bir hatırlayabilsen. Ozan eskiden beri bana aşıktı. Biz eski sevgiliydik. Sen Ozan'la benim aramı yapabilmek için elinden gelen her şeyi yaptın. Sonra Aslım geldi. Bir sürü oyun yaptı. Ozan'la benim arama girdi. Ah bir hatırlayabilsen.
Aslım mı?
Berçin, terbiyesizlik etme. Kızıma iftira atamazsın.
Al işte. Anasına bak, kızını al. İşlerine gelmeyince böyle carlıyorlar işte. Bildikleri tek şey bu.
Neyse. Ben bu tartışmanın içine girmek istemiyorum. Hediye Hanım, siz çok yoruldunuz. Bir kahve yapayım mı?
Ben yaparım.
Hayır hayır, ben yapacağım.
Oo, bu ne şıklık. Hayırdır oğlum?
Bugün keyfim yerinde anneciğim. Sevgili kardeşim Ozan'la Berçin evleniyor.
Kaan'dan da kurtulduk. Hisseleri de yavaş yavaş üstüne alıyorsun. Vallahi her şey yolunda gidiyor.
Tarık gibi diğerlerine de imzalatacağım o belgeleri. Çok az kaldı. Hepsini kapının önüne koyacağız.
Sonra da Aslım'la sana şahane bir düğün yaparız.
İstediğimiz her şey olacak anne. Bizim kim olduğumuzu anlayacaklar. Biz o hayatın keyfini sürerken onlar sokaklarda sürünecekler. Hep hayal ettiğimiz gibi işte.
Tamam canım, tamam bekliyoruz. Bye.
Anneciğim, ben odama geçiyorum. Birazdan kuaför gelecek, tamam mı? Sen de şu örtüyü ser, boş boş bakma.
Jülide.
Efendim?
Sonunda hayalini kurduğumuz şey gerçek oluyor. Nihayet çocuklarımız evleniyor ama ne bu surat?
Biz gerçekten bunun hayalini mi kurduk?
Tabii canım. Sen Ozan'la Berçin kavuşsun diye az mı uğraştın? Aşkları onca engele takılmışken az mı mücadele ettin? Bak nihayet dualarımız kabul oldu. Hem 9 ay sonra bebek geliyor, torun seveceğiz. Ama artık topla şu yüzünü.
Ben böyle bir şey istemiş olamam. Hatırlamıyorum ama hissediyorum. Bir tuhaflık var.
Ne demek şimdi bu Jülide?
Yani bilmiyorum, bu evlilik gerçek değilmiş gibi geliyor bana. Ozan evlenmeyi gerçekten istiyor mu? Gerçekten mutlu olacaklar mı bilmiyorum.
İşine baksana sen. Laf dinleme. Jülideciğim, şimdi senin kafan biraz karışık ya. Ondan öyle geliyor. Bizimkiler çocukluktan birbirine aşık.
Çocukluktan mı?
Evet. Tabii arada bazı yılanların girdiği oldu. İşte dünyada bin bir türlü illet var şekerim. Evli adamlara musallat olanlar mı dersin? Para hırsıyla sağa sola saldıranlar mı? Neler neler. Hem diyelim ki Ozan istemiyor. Ne olacak? Berçin hamile. İstemese de bebeğini ortada mı bırakacak?
Anneciğim, nasılsın?
İyiyim annem. Hoş geldin. Hayırdır? Pek bir keyifli görünüyorsun. Ne o, yoksa benim için müjdeli haberlerim mi var?
Onlar nikahla düğünle oyalansınlar. Ben çok büyük bir aşama kaydettim. Çok yakında okul, şirketler, evler, arabalar, bizden çaldıkları ne varsa hepsi tekrar bizim olacak. Son bir imza kaldı. Ozan bunu imzaladığında babamdan, bizden, ailemizden aldığı ne varsa hepsi tekrar bizim elimize geçecek.
İnşallah oğlum. İşte o zaman Jülide'ye de, kocasına da, oğluna da kan kusturacağım. Bizden çaldıkları bunca yılın hesabını tek tek soracağım onlara.
Birlikte soracağız anne. Birlikte soracağız.